Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 4 Haziran 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Oğlum yanımda. Çok sıkıldı Emre, biliyorsunuz operasyon sonrasında evde dinlenmesi gerekiyor. Çok sıkılıyor. Biraz dedi yanında durabilir miyim? Sesi de pek çıkmıyor sağ olsun. Boğazı acıdığı için konuşmuyor. İyi dedim gel bakalım ama hareketlilik var yanımda, kusura bakmayın. Nvidia'yı biraz konuşmak lazım. Nvidia dün tekrar dünyanın en değerli firması haline geldi Microsoft'u geçerek. Benim gibi Nvidia'ya derinden inanan, onu yakından tanıyanlar için bir sürpriz değil açıkçası. Son 5 yıllık ortalama CAGR getirisi %75 civarında. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi hisse senedi. Nvidia bununla yetinmiyor. Kendine şu anda büyük bir ekosistem yaratıyor. Aslında bir network yaratıyor, bir mafya yaratıyor diyebiliriz. Dünkü canlı yayında bahsettim ama 3 saatlik canlı yayın katılamayanlar mutlaka oldu. O bölümü de denk gelmemiş olabilirsiniz. Sonra izlemeye kalksanız da bir kısaca özetlemek istedim. Şu anda SMCI gibi, CoreWeave gibi, Nebius gibi, hatta Applied Digital gibi şirketler, biraz daha az dönersem başım dönüyor. Bu tip şirketler aslında her biri birer Nvidia bayisi benim gözümde. Tabii ki üzerine ürünlerin çeşitli şekillerde değer katıyorlar. Bu kattıkları değer sayesinde mesela Nebius'a baktığımızda Nvidia'nın mikroçiplerini startuplara satar hale geliyor. CoreWeave Microsoft'a özel veri merkezleri geliştiriyor. Ama sonuçta yaptıkları şey temelde bu. Mesela Applied Digital aslında elektrik gücüne sahip binalara sahip şu anda boş duran. Onları kolay şekilde devreye alıyor Nvidia. Çünkü Nvidia'nın şu andaki büyümesindeki en büyük engellerden bir tanesi mikroçip üretimi değil. Bu mikroçiplerin içine yerleşeceği veri merkezlerinin inşası, elektriklenmesi, soğutulması, işte orada Applied Digital devreye giriyor. Ve Nvidia bunlara gidiyor, ortak oluyor, bunlarla ilgili basına haber yapıyor, işte şundan işbirliği yaptık diyor. Navitas'ta yakın zamanda böyle bir şey gerçekleşti. Navitas'ın da özellikle elektrifikasyon konusunda önemli çipleri var. Onları kullanıyor. Yatırım yapıyor dediğim gibi, haber yapıyor, bunlarla ilgili işbirlikleri ilan ediyor. Onlara mikroçip dağıtımı konusunda öncelik tanıyor. Blackwell çiplerini mesela CoreWeave'e öncelikli veriyor vesaire. Ve onları da yukarı alıyor. Böylece aslında Nvidia ne yapıyor biliyor musunuz? Kendisine tıpkı bir zamanlar Arçelik'in Türkiye'de kurduğu gibi yıkılmaz bir bayilik teşkilatı kuruyor. Bu bayilik teşkilatı sayesinde bütün dünyada mikroçiplerini kolay satıp pazarlayan ama sırf satma pazarlama değil, bunu müşteri ihtiyaçlarına özelleştiren, entegre eden, gerekli açıkta kalan ürünleri tamamlayan bir network kuruyor. Gidiyor musun oğlum? Tamam canım. <laughs> Kusura bakmayın, evden bir yayın yapınca böyle şeyler de olabiliyor. Bunlar hayatın gerçekleri. Bütün bunlarla beraber ben Nvidia'nın aslında geleceğin en büyük şirketine dönüşmek konusunda çok önemli adımlar attığını düşünüyorum. Bu konuda bence herkesten daha iddialı ve dünyada büyük bir yapay zeka mafyasının <laughs> merkezine oturmak üzere.
Burada bir de biliyorsunuz daha evvel bahsetmiştim, bu NVLink ile beraber başka mikroçiplerin kendi sistem entegrasyonunda sağlayacak. CUDA yazılımının adeta default işletim sistemi olması sağlıyor yapay zekanın. Üzerine robotlar gibi, otonom sürüş gibi alanlarda özel yazılımlar geliştirip oradaki firmalarla derin işbirlikleri geliştiriyor. Yani müthiş bir ağ kuruyor. Bu ağ kurmasının sebebi şu. Nvidia'da farkında ki ömür boyu çip üreterek para kazanamaz. Çünkü eninde sonunda AMD gibi rakipler Nvidia'nın ürettiği çipleri biraz daha ekonomik fiyatı üretecekler. Çinliler de bu konuda uğraşıyor. Ama ben tıpkı Microsoft'un mesela büyük kurumlarda oluşturduğu gibi bir network kurabilirsem, oluşturabilirsem ve bu network'ün içerisinde hem doğrudan doğruya insani ilişkiler, geliştiren uzmanlıklar, mesela CUDA uzmanlıkları sayısının şirketlerde artması gibi, yazılım entegrasyonları, NVLink sayesinde şirket başka çipleri kullansa bile onlara Nvidia sistemi entegrasyonu. Bir de biraz önce bahsettiğim bu işbirlikleri, stratejik ortak, bayi, adını nasıl koyarsanız koyun, ben kolay anlaşılsın diye bayi söylüyorum. Bütün bunlardan oluşan müthiş bir ağ. Bir yandan hatırlayın, Recursion Pharmaceuticals gibi yapay zeka kullanarak ileri seviyede mesela ilaç sektörü inovasyon yapacak şirketlere yatırımlar, oralardaki müşteri ağını büyütmek muazzam bir iş yapıyorlar. Yani ben inanıyorum ki şu andaki en önemli CEO Elon Musk değil, Jensen artık. Çünkü Elon Musk biraz dağılıyor. Başka öncelikleri var. Elon Musk robotik tarafında ve otonom tarafında çok başarılı olacak inşallah ve Tesla'yı ileri götürecek ama onlar bile yine gelip Nvidia'ya bağlılar. Yani Tesla bile aslında bir ileri Nvidia bayisine dönüşüyor şu anda. Bu network'ü büyüklüğü anlamanız lazım. O yüzden Nvidia'nın hissesi düşer kalkar falan. Yani kısa vadeli hareketlere hiç kafanızı takmayınız. Nvidia dünyanın patronu olma yolunda gidiyor ve Jensen'de bence bu kapasite var. Dün de işte bununla ilgili yine izler vardı. CoreWeave yine %25 civarında arttı. Yine bu peripheral veya işte o sistemin içerisinde bayi dediğim şirketlerin büyük bölümünde yükselişler vardı. Muazzam bir gündü. Ben o yükselişlerin merkezine Nvidia'yı tutmayı daha çok tercih ediyorum. Diğerlerinin rekabet avantajlarına daha az inandığım için ama realite realite Nvidia bu işin çekirdeği. Asla bunu unutmayın. İkinci büyük önemli konuda bugün konuşmak istediğim yine temel bir bilgi. Raoul Pal bu konuda dün hatırlatıcı bazı slaytlar paylaştı. Biz bunları daha evvel en önemli videomda paylaşmıştık hatırlarsanız. Demografi. Amerika'da çalışan nüfus sayısı azalıyor. İş gücüne katılım da düşüyor. Yani biraz bir toparlanma var Covid'den bu yana ama aslında şu ana trend line'a baktığımızda düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Devlet şu anda topladığı vergilerle borcunu ödeyemez hale geliyor. Yani daha doğrusu devletin bir sürü harcamaları var. Bu borcun taksidi, borcun faizi onlardan bir tanesi. Bunun borç içindeki payı sürekli artıyor. Çünkü çalışan nüfusun oranı azalıyor. Çalışan nüfusun oranı azalması demek ne demek? Devletin bu insanların üretkenliğinden vergi toplayamaması demek. Hatta bu insanlarla ilgili yeni masraflara katlanması demek. Bu bütün dünyada ana eğilim, Amerika'da da böyle. Bu grafikte bize neyi gösteriyor? Amerika'da iş gücüne katılım azaldıkça Amerika'nın borçlanmasının artmasını. Borçlanma burada ters grafikte ifade edilmiş, burada görüyoruz.
Bu olduğu sürece Amerika borçlanmaya devam edecek. Amerika borçlarını falan ödemeyecek. Amerika'nın asıl sorunu bu borcu nasıl döndürürüm, bu borca talebi nasıl yaratırım olacak. Ve daha ellerinde bu konuda çok silah var. Bugün ezberciyi dinledim. Biraz önce dinlemez olaydım. Yani hala böyle alışkanlıklarım var maalesef. Bilgiye çok açık bir adam olduğum için herkes dinlemeye çalışıyorum. Borsayı çökertmeliler ki oradan para hazine kağıtlarına aksın diyor. Yani hakikaten inanılmaz cehaletli konuşmalar bunlar. Çünkü borsa hatırlayın Nisan'da çöktü. Para hazine kağıtlarına kaçmadı. Para hazine kağıtlarından kaçtı. Yani bu kadar temel bir şey göremiyor. Çünkü Amerikan borsası öyle bir büyük bir şey ki Amerikan borsasında büyük düşüş olunca Amerikan ekonomisine karşı toplam güven sarsılıyor aslında. O yüzden öyle bir çareleri yok. Bunların yapmaya çalışacağı şey bu işi döndürmeye çalışmak. İşte Elon Musk bu döndürmenin uzayabilmesi için biraz borçlanma ihtiyaçlarını azaltalım, masrafları azaltalım dedi. Ama görüyorsunuz şu anda başaramadı bence. Yani Doge tarafında evet bir 170 milyar dolar tasarruf var ama sonrası gelmedi. Sonra da Elon Musk bezdi bence içerideki politik konulardan ve çekildi. Dün de zaten şu anda meclisten geçen bütçeyle ilgili çok ağır laflar etti. Daha da borçları büyütüyorsunuz diye. Ama aslında pek şansı yok Amerika'nın bu konuda. Yani sağda solda mutlaka tasarruf yapacak fırsatlar var ama eninde sonunda bu demografik yapı, yani çalışan, üretken nüfusun toplam nüfusun içindeki payının sürekli azalması mutlaka vergi gelirinin azalmasına neden oluyor. Bir de şöyle bir matematik gerçek de var. Bir ülkenin borçları gayri safi milli hasılasının %100'ünü geçtikten sonra, Amerika'da herhalde %130'larda şu anda o. Bir daha o borç kapanmıyor artık yani. O borcu geri kapatacak bir nakiti üretemez. O yüzden ne yapacaklar? Borcu devam ettirmeye çalışacaklar. Bir yandan da başarabilirlerse yapay zeka, robotlar, otonom sürüş gibi yeni teknolojilerle üretkenliği artıracaklar. Çünkü çalışan nüfusun payı azalıyor olabilir ama onun yerine robotları koyarak, yapay zekayı koyarak siz tekrar üretkenliği artırabilirsiniz. Ve bu mücadele devam edecek. Yani ben tahmin etmiyorum ki Amerika'nın çökmesine izin versinler. Ellerinde hala çok silahları var. Hazine kağıtlarını makul bir seviyede tutmak için zaten görüyorsunuz son günlerde yine alım da geldi. Ama daha da önemlisi bunu biraz daha oyalamak istiyorlar. Eğer bu yapay zeka, otonom sürüş vesaire veya belki uzaydan gelecek bir takım yeni gelir kaynakları ekonominin yaşlanan nüfusuna rağmen büyümesini sağlar mı diye. O yüzden şu Amerikan borcu meselesi kafanızdan atın. Yani onun azalacağı, ödeneceği falan yok. Gördük ki harcamaları azaltamıyorlar. Demek ki borcu büyütecekler. Borcun büyümesi bizim işimize geliyor. Niye? Borcun büyümesi debasement yaratıyor. Hatırlayın, bundan daha evvel bahsettik çeşitli videolarda. Herkes enflasyonu ölçüyor. Aslında ölçmeniz gereken şey sadece enflasyon değil. Enflasyon tüketicilerin tükettiği belli ürünlerden oluşan bir sepetin fiyatlaması. Tüketmediğimiz şeyler neler? Ev, gayrimenkul, bitcoin, altın, hisse senetleri, yani kıt varlıklar. Kıt varlıklara para hep akacak o yüzden. Yani S&P 500'ün yıllık %8 civarında otomatik olarak yükselmesi beklenir zaten bazı yıllarda düzeltme olsa da. Çünkü daha fazla para var piyasada. O yüzden hep ne diyoruz? S&P 500'ü yenmemiz gerekiyor. Çünkü S&P 500'ü yenemediğiniz zaman sadece aslında artan dolar miktarı, yani Amerikan ekstra borçlanmasından gelen dolar miktarı kadar Enflasyon oluyor ama hangi tür enflasyon bu? Tüketim ürünlerinde değil. Varlıklardaki enflasyon, debasement deniyor ona. Ancak onu karşılayabiliyoruz. Onu geçtiğimiz zaman reel anlamda refah yaratma şansımız var. Konu bu. Neden hatırlatıyorum bunu? Yani öyle borsalar çökecek, o olacak, bu olacak. Bu gürültüleri bir kenara bırakınız. En azından bir süre daha. Debasement olduğu sürece borsalar yukarı gider. Şu anda çıkmakta olan bütçe yasası debasement etkisinin artacağını söylüyor bize. Bu kadar basit aslında. Evet, bu iki hatırlatmayı yapmış olduk. Nvidia ve debasement, Nvidia ile yapay zekayı konuşmuş olduk. Debasement'la da aslında neden kıt varlıkların fiyatlarının hep artma eğiliminde olacağını. Bitcoin de buna dahil. Altın biraz daha az tepki vermekle beraber o da dahil. Üçüncü bir haberde konuşmak istediğim Meta'dan gelen haber. Meta Constellation Energy ile beraber çok büyük bir sözleşme imzaladılar. 80 dolar megawatt saatten 1100 megawattlık bir nükleer alım yapacaklar Constellation Energy'nin bir santralinden. İkisi de biliyorsunuz portföyümüzde olan şirketler. Meta bir önceki gün çok yükselmişti. Constellation açılış öncesi çok pozitifti, sonra negatife geçti. Niye bilmiyorum. Hani biraz satış yedi herhalde. Müthiş iyi bir haber. Constellation satışa geçmesinde belki de biraz enerji satışının fiyatının ucuz olacağına dair haberler olabilir. Çünkü Microsoft'ta sattığından biraz daha ucuza satmış. Ama fark etmez. Bizim yatırım tezimizin önemli bacaklarından bir tanesine enerjiye sonsuz ihtiyaç. Ve bu sonsuz enerji ihtiyacının ciddi bir bölümü nükleerle karşılanacak. Buna dair bir somut anlaşma daha imzalanmış oldu. Yani arada sırada kaybediyoruz öncelikleri, günlük hareketler bizi yoruyor. Hep dönüp biz neye yatırım yaptığımızı hatırlayalım istiyorum. Şu biraz önceki 3 slaytta aslında neden nelere yatırım yaptığımızı böylece iyi bir hatırlatmış oldum umuyorum. Gelelim dün borsada ne oldu? İyi bir gündü. Nasdaq 0.81 pozitif kapattı. Bir ara daha da iyiydi ama yani iyi bir yerden kapattı. Nasdaq'ta işlem hacmi hafif bir artış var. Dow Jones 0.51 pozitifti. S&P 500 0.58 pozitifti. Russell daha da iyi performans çizdi. Kendisi metodu diyor ki almaya devam, %80-100 arasında hisselerde durabilirsiniz. Neden öyle diyor? Çünkü S&P 500 artık önüne all time high hedefini almış durumda. Çünkü burada görüyorsunuz bir önceki all time high seviyesine geçtiği gibi. Yani bugün şurayı biraz daha yukarı kırmasını ve orada kalmasını beklerim. Şu düz çizgiyi, 5968 çizgisini böyle biraz daha kuvvetli giderse muhtemelen S&P 500 artık tekrar 6000'in üzerine, oradan da all time high'a doğru yürüyecek gibi gözüküyor. Tabii burada önemli iki haber akışı var. Onlardan olumsuz bir haber gelmezse. Cuma günü istihdam verisi geliyor. Ondan çok kötü bir sürpriz olmasın inşallah. Bir de Trump'la Xi Jinping'in görüşmesi. Dün gelen olumlu bir veri var. Amerika'da şirketler hala çok ciddi iş arıyorlar. Açık pozisyonların sayısı beklenenin çok üstünde geldi. Yani ekonomide öyle bir durma, çökme falan yok şu anda. Bu haberler akış devam ederse teknik olarak baktığımızda S&P 500'ün bir all time high yapma ihtimali çok artmış durumda. Bundan dolayı dün zaten bir swing trade de açtık S&P 500 yükseleceğine dair. Bu breakout'tan sonra biraz onu tekrar anlatacağım. Nasdaq'ta durum daha da iyiye benziyor. O da dün şu seviyeyi temizledi geçti. Biliyorsunuz şurayı temizlemesinin önemli olduğunu söylüyorduk. Orayı temizledi geçti. Şimdi pozitifteyiz artık. Onun önü epey açıldı. Tabii bir iki gün daha şuralarda olumlu kapanışlar iyi olur. Biraz daha trendin kuvvetlenmesi için. Daha sonra bence Nasdaq'ta da all time high'ın önü açıldı. Yani Haziran ayı zayıf bir ay ama bazen zayıf ay güçlü ay dinlemiyorlar.
Borsaları yukarı çekmeye devam ediyorlar. Yeter ki önümüzdeki 1-2 gün içerisinde Nasdaq bu seviyelerini fazla kaybetmeden yoluna devam edebilsin. Bu daha evvel bahsettiğimiz teknoloji sektöründeki fincan ve kulp burada gayet iyi işlemişe benziyor. EOS dün üzdü açıkçası. Üzgünüm bu konuda ben de. Yani dün bir %6.99 daha düştü. Dün yeni bir ekstra haber yok. Yani yorumlara bakarsanız işte short seller'lar fırsat bildi, daha da bastırıyorlar vesaire. Ama burada uyarı yapmak gerekiyor artık. 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kırdı. 200 günlük hareketli ortalamanın aşağı doğru kırılması iyi bir şey değil biliyorsun. Ben satacak mıyım? Hayır. Benim çünkü vadem gerçekten uzun ve 10 doları bugün içinde göreceğimize hala inanıyorum. Ama bu teknik uyarıyı yapmak benim görevim. 200 günlük hareketli ortalama aşağı kırıldığı zaman bu iyiye işaret değildir. 4 gündür üst üste düşüyor. Dün de düşüşüne devam etti. Bununla ilgili pozisyon küçültme, hedge etme, bir sürü önlem düşünülebilir. Ben bir şey yapmıyorum. Çünkü hala yaşanan şeyi anlamlı görmüyorum. Hala ben EOS'nin büyümek için para topladığını düşünüyorum. Faizlerini düşürdüğünü düşünüyorum. Ama piyasa şu anda benimle aynı düşünmüyor ve 200 günün altına aldılar. Umarım buradan geri seker. CoreWeave dün devam etti yükselişine, %25 civarında yükseldi herhalde. Baktım çok yeni bir haber var mı diye, bazı yeni sözleşmeler, işbirlikleri vesaire var. Ama işte yukarı gidiyor. Biraz önce anlattım, Nvidia ekosisteminin ana bir oyuncusu olarak hayata devam ediyor. Tabii yani <laughs> şu hareket ne kadar sağlıklı biraz tartışılabilir. RS Rating 99 üst limite gelmiş durumda. Bu dünkü mumda böyle muazzam bir mum daha attı. CoreWeave yatırımcıları, arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel kazandınız. Şuradan sonra biraz daha dikkatli olsanız mı diye düşünüyorum. 72 milyar dolar piyasa değerine ulaşmış durumda şirket şu anda. Şirketin cirosu ise 2.8 milyar dolar yıl gibi. Yani böyle bir fiyat satış oranı falan gayet yüksekler açıkçası. Ama iyi haberler akmaya devam ediyor. Biraz önce bahsettiğim o ekosistem içerisinde CoreWeave de yolunu alıyor. Yani buradan dikkatli olunabilir. Açıkçası ben belki bir short düşünebilirim, bir deneyebilirim. Ama şu anda bu kadar kuvvetli momentum önüne geçmem. Momentumun durmasını beklerim. Portföyde neler oldu dün? İki tane swing trade açtık. Bu yukarı doğru kırılımları değerlendirmek istiyorum. İlki uranyum nükleerle ilgili. Orada da bir yukarı doğru kırılım var. Yukarı doğru hızlı gidiyor hisseler. Onun ETF'ine yatırım yapmak istedim. İçinde uranyum madeni de var. Adı VanEck Uranium and Nuclear, kısaltması NLR. 100.01 dolardan aldım. 96,5 dolarda stop loss'umuz var. 102 dolar ve 103,5 dolarda da satış hedeflerimiz var. Yeni katılanlar için söylüyorum. Swing trade'ler daha kısa vadeli trade'ler. Belli hedeflerle giriyoruz. Bunlar uzun vadeli bir yatırım değil. Bu hedeflere geldiği zaman veya bu stop loss'a dokunduğu zaman satıyoruz. 20 bin dolarlık kabaca bir işlem var burada. S&P 500'ün yukarı doğru kırmasını kullanmak istedim. Orada da bir S&P 500'ün UPRO isimli kaldıraçlı ETF'i var. ProShares Ultra Pro S&P 500 diye geçiyor. Kısaltması UPRO. 81,06'dan aldım. 77,95'te zarar kes var. 83 ve 85'e satış hedefleri koyduk.
Uzun vadeli portföyde 20 adet Meta ekledim 669.9 dolar fiyattan. Bunların sonunda portföy büyüklüğümüz 1 milyon 175 bin dolara geldi. Dün 13.282 dolarda karımız var. Gün içerisinde yapılan işlemlerinde bu kâra etkisi var. %1.14 pozitifiz dün. Bunları alıp ana tabloya yansıttığımızda 1 milyon 360 bin 447 dolara geldi. Portföyün toplam büyüklüğü. Dün şu alımları nakitten düştük. Nakitimiz biraz az şu anda, rahatsız edici ama şu anda çok yukarı yönde kırılmış durumda. Biraz riski aldım açıkçası bu bölgede. İzleyeceğiz. Yukarı doğru o zirveye doğru yaklaşırken biraz yine nakiti artıracak önlemler alınabilir. Mesela belki bu swingleri kapatırız gibi. Başka da biliyorsunuz satmak istediğim hisseler vardı. Onlarda satışlar gelebilir. Yani %20'nin altına nakit ince benim böyle bir yüreğim rahat etmiyor. Ama şu anda her şey çok olumlu yukarı doğru. Baktığımızda S&P 500'ün aynı dönemde getirisi %3.43, onun 3.9 kat üstündeyiz. Nasdaq'ın getirisi %7.16, onun 1.87 kat üstündeyiz. Evet, durumlar böyle. Şimdi neyi bekliyoruz? Bugün yanılmıyorsam ADP raport geliyor. Yani özel sektörde istihdam nasıl oluyor? Cuma günü tarım dışı istihdam geliyor. Biliyorsunuz bunları hep heyecanla bekliyoruz. Ama önemlisi Trump'la Çin başkanının görüşmeleri. Bir de bu Rusya-Ukrayna meselesi tabii biraz can sıkıcı. Gerçi dün borsa onu pek de aldırmadı ama yine de can sıkıcı. Bunları merakla izliyoruz ama şu anda teknik olarak baktığımızda borsalar pek çok engeli temizleyip geçtiler. Bir all time high görmemiz mümkün hale gelmiş durumda. Hem de Haziran içerisinde. Yani Haziran ayı kötü gidebilir derken borsalar böyle bir sürpriz yaptılar. Böyle sürpriz seviyoruz ama çünkü zaten çok longuz. Dediğim gibi şu nakit oranından memnun değilim. Kişisel portföyümün nakitim biraz daha fazla, %16-17 civarında. Orada bu swing trade'leri daha küçük miktarlarda yaptım çünkü. Ama işte birlikte izlemeye devam ediyoruz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.